Selamlar efendim, hoş geldiniz. Dördüncü bölümümüzdeyiz. Vice City oynuyoruz. Oha, balina olarak köpek balığı mı? O ne? Köpek balığı. Telif yiyeceğim. Telif yemek istemiyorum. Telif yemek istemiyorum arkadaşlar. O yüzden müzik sesini... Müziği kapattığımızda bile nasıl çalabiliyor bu ya? Ama gerçekten de. Şunu şöyle kapatayım şimdilik.
Let me guess.
Ha, şöyle geçebiliyoruz. İm- İmkan yok bunlardan şey yapmamızın, kurtulmamızın. O müzik çalacak.
We got some competition.
Ne oldu kim bilir. Ama botlarla giderken bir şey oldu belli ki.
Tommy didn't know it was Diaz busted our deal, so why in the hell are we running errands for him?
The more we learn now, the less we have to learn when we take this town over.
I like your style, man.
<laughs> I like your style man.
Real fresh.
Az daha telifi iteliyorlardı bize man. Şöyle dönelim. Dönmüyor. Kaan'ı gibi bot. Bir dakika. Şimdi biz şöyle geçebiliyoruz. Tamam. Umarım bot kovalamacası falan olmaz. Sürüş çok zevksiz. Ne oldu? Aha. Bunları mı vuracağım?
Watch yourself. They're coming from all over.
Got him! Head for Diaz as fast as you can. Eat it! Eat it! Sleep with the fish!
Mermim bitiyor. Kral öldü. Bu da öldü. İyi durumdayız. Önümüze de bakabiliyor muymuşuz? Aa, bakabiliyormuşuz. Kim sürüyor? Ha, biz my man sürüyor. My man. My man. Bassana gaza my man.
There are gunmen on that jetty!
Öndekiler herhalde dedi. Lan nasıl bir tanesi bile tutmaz ya, o kadar taradım. Önümüzde mi helikopter? Polis helikopter değil galiba, ben bunu tarayayım. Tamam.
More trouble up ahead!
You want some of this?
Nerede? Daha da Rebel dediğin. Başka yok ya. Tamam. Başka var mı? Yok. İyi gidiyoruz biz. Botun sağlığı da yerinde. Bizim sağlığımız da yerimizde. Varacağımız yere varıyoruz.
Good shooting, My friend. You're a real proper grade A lunatic.
Rahat ol ya.
See you around, Tommy.
Ben askerde keskin nişancıyım.
Okay, Mister Lance Vance Dance.
on bin. Üü.
Hell is my yacht?
Tamam, burayla işimizi bir bitirelim. Diaz bir bitsin.
Somebody tell me where to go.
Bir saniye. Tamam. Şimdi nere yakın bize? A yakınmış bak. A'ya gidelim. A hemen çiçek önümüzde. Şurada arabamızı da alalım. Her zaman olur. Ben arabamı herhangi bir yere bırakırım. Şoförüm gider, arabayı tamir ettirir, buraya bırakır. Şöyle döndük mü A'dayız. Evet. Tamam. Yayan mı gelmem lazım? Gelirim. Efendim?
Yo, Tommy, it's Lance.
Efendim Lance.
Oh, nice to hear from you, Lance. Come on, man. Be cool, be cool.
I'm in the middle of something.
İyi şanslar memur bey.
What do you want?
Nothing. Just to say, you know, look, Tommy, we can do this thing. You and me, no problem. You know what I mean?
We're going to have to do it, 'cause otherwise we're going to be dead, Lance. We're in too far now. But thanks for the call. Speak to you later.
Bu inşaatın da sorunu bitmedi ya.
Tommy, this is Donald Love. Donald, this here's Tommy Vercetti, the latest gunslinger to come to these parts.
Merhaba Donald Love.
Now, Donald, you just shut up and listen, and you might learn something. Now, nothing brings down real estate prices quicker than a good old-fashioned gang war. Except maybe a disaster like a biblical plague or something, but that may be going too far in this case. You getting this down, you four-eyed prick? Now, recently a gang lord died. You disguise yourself and head on down and crash the funeral. Mix it up and then hightail it.
Tamam. Kılık kıyafet değiştireceğiz yine. Disguise yapacağız.
You getting this down, Donald? Well, that ought to put the coyote in the chicken coop, huh? And then we'll just sit back and watch the prices tumble.
Little Havana nereymiş? Şu kıyafetçi. Dararam dararam dararam. Dım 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 dararam.
Come on man. Biz geldik. Hop hop. Oo. Kral. Bok gibi olduk ama olsun. Ben böyle çok esneyen bir insanım ya. Çok esniyorum. Sabah akşam fark etmiyor. Esniyorum. Şöyle aradan bir sıyrılalım. Excuse me. Aha. Lan hemen niye çatışıyoruz? Niye bu kadar çabuk oldu? on iki var bunda ya. Ha. Lan. Lan. Aa. Arkadaşlar. Pardon da biraz fazlaymışsınız ya. Bizim adam kaçtı. Kim bakayım. Aa. Bu böyle olmayacak anlaşıldı. Öyle cumburlop diye girilmemesi lazımmış. Ta oradan mı başlıyor? Bari kıyafetçiden başlasaydık ya. Of.
Tommy, this is Donald Love. Donald, this is...
Allah. Bu defa yapıyoruz. Kaç. Kaç. İn bin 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 bin. Ben gidiyorum. Aramayın. Şöyle kaçarım ben. Bye bye. Bye bye. Oh be.
Hallettik. Şuradan da biraz silah mermisi falan alalım. Efendim?
Hey, Leo, I got some work for you.
This ain't Leo.
Hey, if Leo knows you got his phone, he's gonna kill you.
Maybe Leo's already dead. Maybe I killed Leo and took his phone.
Leo öldü koçum, nasıl öldürecek beni?
Did you ever think of that, prick?
Söylüyor da zaten.
You kill Leo? You must have big cojones.
Evet öldürdüm.
Wanna work for me? Drop by my father's cafe in Little Havana, and we'll talk mano y mano.
Abi herkes bize iş veriyor ya. Herkes iş veriyor bize. Kral selam. Eğilince alıyordu. Evet. Hayır. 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 Oo, M dörde bak, stokta yok. Yelek. Yelek almak istiyorum, evet. Body armor istiyorum. Ver bana bunu. Ölüyoruz ya sonra hemen. Hiçbir şey de yok sende. Nasıl yapalım? Neyse, armor da yeterli. Şimdi nereye gidelim? Sürekli bir görev var. Burada bir görev var. C'de bir görev var. Telefonda bir görev var. Şehrin... Çok uzağındayız. Hemen bir araba çalalım. Memur Bey. Memur Bey. Motor da olurdu ya. Tüh. Heh, ver onu bana. Kral bir durur musun? Sen de çok kötü bir motor ya bu. Çekil bakayım. Nasıl zıpladı lan adama? Şöyle motorla gidelim. Pıtı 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 pıtı. Pıtı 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 pıtı. Önde kaldırırım. Evet, evet. Nay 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 nay. Pardon. Şöyle bir hepinizi bir geçebilir miyim? Direğe dokundum. Direkt hemen kendini koy verdi.
Bayağı geldik, evet. İyi bari. Tipimiz de bu şekilde kaldı bu arada ya. Tüh, çok kötü tipim var. Bir değiştirecektik, değiştirmedik. Telefona gidelim bari. Abi dokunduğum direkt kendini salıveriyor. Böyle olmaması lazım. Motor can çekişiyor. Geldim geldim. Geldim efendim. Eğileyim şurada da bir. Evet. Semt oturuşu yapınca görevi kabul ettiğini anlamına geliyor.
The European gang plans to hit a bank in Vice City. My employees would rather this didn't happen. Each member of the gang has a color while they are here in Vice City. Some have menial jobs, others are on vacation. Each target and their likely whereabouts are taped under the phone.
Ne yapacağım? Bir, bir sürem var. Bunları ne? Bunları öldüreceğim mi? Silah aldım. Sniper aldım. Evet, sniper'ım vardı da. Yokmuş gibi davranalım. Sorun değil. Bulmuştum çünkü ben sniper. Ne var burada? Buranın görevi ne? Ya hiç de okuyamadım da. Ne yapacağız acı? Dur bakayım başka şey var mı? Renk, görev. Yok da. Başka da yok. E bekleyeceğiz, birileri mi gelecek, biz uzağa gideceğiz de. Çatıya matıya mı çıkacağım acaba? Olabilir, biliyor musun? Galiba çatıya çıkacağım. Buraya gelecekler, vuracağım. Sniper verdi. Boşuna vermez. Evet var var, I D'm var, merak etme. E bekliyorum, gelen giden yok. Görev bu değilmiş gibime geldi şimdi. Neden acaba, değil mi?
Aha. Lan adam burada çalışıyormuş ya arkadaşlar ya. Buradaymış ya herif. Arkadaşlar. Arkadaşlar adam dibimizdeymiş. Adam yok diyorum ben de ya. Şaka gibi ya. Ver bakayım şunu. Bir saattir adamı bekliyoruz. Adam nerede çıktı ya? Diyorum ki bug mı var diyorum. Ne oluyor diyorum. Geçemez miyiz buradan? Geçeriz ya, geçtik. Gel buraya gel. Bin. Lan bu aracı nasıl götüreceğiz oraya? Nasıl ağlattık aracın biz? Sürede kalmadı ki, iki dakika var. Bu görev böyle bitmez. Ya, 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 ya. Şimdi kadar götüreceğiz. Oo, ben ineyim denize atlayayım. Bu görevi baştan yapalım arkadaşlar. Haydi bakalım. Kardelen Ayşe, Kardelen Ayşe. Merhaba. Benim araba çalmam lazım. Evet. İşte bu. Ötme ama, tamam mı? Güzel. Çok güzel. Ötmüyor da. Kapısı da kapanmıyor ama olsun. Derken, heh, tamam kapandı. İlk bir kapandı zannettim, kapanmamış.
Dur be. Adam öldüreceğiz ağzımızın tadıyla. Tamam kral. Şimdi geçebiliriz. Vurma vurma. Kardelen Ayşe, Kardelen Ayşe. Ne yapıyorsun bize söyle. Hayalimi yazıyorum. Öğretmen olmak istiyorum. Şunu uzaktan vurmam lazım. Aa, kaçıyor. Ne vurmuşuz ya? Dur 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 dur, kaçıyor adam. Sağdan kestirmeden gidip yakalamam lazım onu benim. Ben şoförü vurdum zannettim ya. Ben bir dur dur. Dur bir dur. Dur bir ya. Bam. Of, paralara bak. Ne kadar çok para çıktı. Şu arabayı da bir alayım. Kırmızı ışıktan bekliyorsun. Yanlış yapıyorsun abla. Abi neyse. Benim biraz acelem var. Lütfen yol açın. Oy yola bak. Türkiye'deki yollar gibi. O ne lan? Vururuz. Sniper'ımız var. Kim fotoğraflarını çektiğine dikkat et Cansın'ım. E, ölmedi mi o? Öldü. Ölmemiş. Heh.
Devam edelim. Can Polat gibiyim ya, Polat Alemdar gibiyim. Herkesi bir gecede temizliyorum. Dur. Dur. Gitme. Benim arabam çok kötü, seninkine bineceğim. Ha? Giden bir araba ya. Pardon. Hem araba ça- arabaya çarpmayayım hem yangın musluğuna çarpmayayım dedim. İkisine de çarptım ya. Ve yine çarptım. <clears throat> Bu ne, hareketli bir hedef mi? Hop. Artık hareketsiz bir hedef. Ölmüyor. Ölür müsün ya? Heh, tamam. Sonunda bitti. Oh! Bitti. Ben de burada park edeyim ve bu bölümü bitirelim. YouTube'cum. Dördüncü bölümümüz bitti. Kendinize iyi bakın. Görevlerle doluydu. Ee, az biraz denedik, uğraştık ama başardık. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.